Çay içerken süzülürüm. Tek el, tek el Onur diyorlar bana, biliyor musun? Kolsuz diyorlar genelde ama tek el demek işte o.
<laughs> Aynen. Kolsuzluğun şeyi yok kanki. <laughs>
Tek ellim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güldük, eğlendik. Umarım siz de bizim kadar zevk alırsınız. Beraber oyun oynamak isterseniz aşağıdaki kullanıcı adlarıyla PlayStation'dan bizi ekleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Gelecek.
10 numara. Nerede adam?
Burada iki kişiler, iki kişiler.
Göremedim. Aldım, aldım. Aldım, aldım. Alıyordun ki. Onur bana yine vurdular. Hı hı.
Dur.
Allah Allah.
Helal.
Başka yerden sıkan var mı bana sanki?
O tepeden sıkanlar var işte.
Aha, yatırdım tepedekilerin birini.
Aldım iki kişi. O da gitti.
Güzel, o da gitti. Team Wipe.
Sniper'la kafaya sıktın sıktın sıkamadın kaçacaksın.
Nerede lan o piçler? Böyle mi kardeş?
Aynen. Çabuk öldür onu bari. Heh, çok erken sıkıyorsun. Kutunun orada, kutunun orada. Görüyor seni.
Sakin ol kankacığım, yarrağa kadar. Onlara adamlar da basmaya geldi. Benim zaten ben. Oo! <laughs> Nasıl çıktı orası çocuğu?
Sanki adam geldi. Hayır. Kamyon geldi.
Kamyon geldi.
Ya kamyonun zaten üstündeyim bak. Saçmalık yani bu.
Koşuyorum oraya doğru.
Adamı koşarken vurmuyor. Adam atladı.
Helikopter adam atladı, gel.
Gel. Şeyini o içinde. Burada gel.
Neyin içinde?
Burada gel. Benim alım.
Oğlum burada. Arkadan kaçıyor. Ya da şuranın içine girdi. İçeride. Tam poligona. Loot'umuzu alalım. Selocan.
Hadi. Aha adamlar yaklaştı.
O zaman onlar poligonda kanka.
Yaklaştı. Turuncu oldu.
Sağımda ayak sesi var. Poligonun içindeler kanka.
Ben kaçıyorum o zaman.
Poligonun içindeler.
Ben şuraya siper aldım o zaman kanki, gel.
Al kanka. Çıktı bak, geliyor sana doğru. Arkadakini bayılttım.
Burada burada.
Arkadaşını bitirdim.
Mavi. Şurada bak. Mavi kalkan yok.
O da bitti. O da bitti.
Aynen. İki tane, iki kere çaktım şeyle o arka arkaya seri çak bastım.
Aynen fark ettim. Aha buradalar.
Şu dağda biri var. Orada biri var.
Tamam. Dağda değil, dağın önündeki eve girmiş biri.
Kafamıza loadout düşüyor.
Aynen. Diğeri de ona doğru gitmiyor. Direkt loot'a doğru geliyor kanka diğeri de.
Bekliyoruz.
Bizim loot'un orada adam. Bak paraşütle indi.
Adam havada. Koş.
Görüş açım yok. Dikkat et. Çıkar çıkmaz silahını almış, sana sıkmış olmasın. Beni gördü. Beni gördü, oyalıyorum. Çıktı senin oradan. Helal sana.
Aldım. Kanki gördüm dağda adam.
Geldim.
Dur bekle, bekle. Of. <laughs> Kesin de korkacak ne yaptı bu arka. Kamyonu alıp ezsek mi adamları? Ne dersin?
Al kanka al.
Beyler o
Sen tarasan adamları. Tara, dikkatlerini çek.
Bir saniye. Ben de siper alıp tarayacağım.
diğer drop'u bak bir dakika sıkma. Sıkma diyecektim.
Adam yatırdı bile. Bas kanki, tara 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 tara.
Biri şunun arkasında. Değil mi ikisinde?
Ezemedim. Tara tara tara. Ezdim birini.
Bitti. Mermim bitti. Kanka açıktayım ben. Burada adam.
Geliyorlar, çıkıyorlar. Basalım mı?
Arkadaşlarının birini yatırdım. Bitiremedim.
Baydım. Kaçanı aldım.
Benim ARM yok. Bir kişi daha var.
Allah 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 Allah.
Yatırdım onu da. Ha yatıramadım,
Şurada.
Beni kaldır, beni kaldır.
yatıramadım.
Togi beni kaldır kanka.
Çıkarsa sıkarım ona.
Geliyorum kankacığım. Ben oraya hava saldırısı attım. Kafamız rahat olsun senin.
Gerek yok oğlum. Adamını kaldırdı.
Tek kişi, tek kişi değil mi oğlum bu adam?
Bitirdim. Ben de atarım şimdi sana.
Şuradan kalkan kutusu mu alsam?
Birini bitirdim burada. Öf, Selim ağzına attılar bombayı kanka.
Yo.
Geldi.
Nerede?
Birini yatırdım, birini yatırdım.
Kapının önünde mi?
Dışarıda biri yatmıştı, nerede bilmiyorum ama.
Sağda. Aç be.
Oo şey atmış. Trofi açmışlar oraya. Trofi açmış lan oraya. Sıkıyorum sıkıyorum köşede.
Birisi de yakında. İkisinin de mavi kalkanı yok. Birini bir daha yatırdım.
Tamam.
Beni de yatırdılar.
Tamam sakiniz sakiniz sen kaç.
Beni bir bitir, beni kaldırın bir. Biriniz kaldırın.
Tamam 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 sakiniz sakiniz sakiniz.
Birini bitirdim.
Sakiniz.
Benim yatırdığımı kaldırdılar mı?
Bilmiyorum.
Kapıyı aç. Kapıyı sen mi kapattın Togi?
Yok.
Onur ikimiz de yatığız ha.
Ayıp edersiniz kankicim.
Şu evde.
Flashlandı biri.
Arkandayım.
Flashları geçmiştir ama haberin olsun. Burada Selim bir kişi var. Selim. Ah be!
Aldım. Aldım. Hani Netflix'in sağ solu belli olmuyor ya.
Geliyor. Dikkat edin, geliyor.
Of. Ağzıma.
Üstünüzde adam. Hop. Bir de arkada içeride benim yanımda.
Pompalı var. Aldım bunu.
Araç var beyler gelin.
Geldim kankacım, geldim.
Geliyorum.
Tarayalım patlatalım.
Baklanmış olabilir mi? Ya da içinden...
Hayır çıkamıyor. Gelin gelin gelin.
Yok yok, adamlar burada. Eh be.
Birini baydım be.
Oğlum arkamızdan başka birileri gelmiş.
Selim'e yetişir miyiz?
Yetişiriz.
Adamlar burada ben biri.
Hop sıkıyorlar. Ben de bayıldım tekrar Selim'e geleyim derken.
Nereden sıktılar?
Yine karşıdan. O kamyonun hafif altından. Sol altından.
Of.
Duran kamyonun.
Kankiler kusura bakmayın.
Oy bize gelme, adam zaten bakıyor, gelme. Aynen.
Var mı yaşayan?
Bir bomba bir şey at ona. Ha yok ki.
Yok kankacım.
Var mı Onur tehlike?
Var kankacım.
Ha beni bu piç vurmuştu işte.
İşaretle bakayım.
Burada kanka.